Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün Gacha Life şarkı açmalarını izleyeceğiz. Ben 10 dakika yapabilir miyim? O tabii ki 10 dakikaymış. Aha 10 dakika olduğunu buldum. Hadi bay bay. Şaka lan şaka nereye gidiyor? Dur ya ben şu perdeyi örteyim. Şimdi yanacağım ama sesim rahatsız olmayın diye kapattım. Böyle iyi görünüyorum evet. Biz direkt başlayalım bence. Hepinize merhaba canlarım. Bugün erkekler ve kızlar şarkı açması yapacağız. Edi yanında bir bok anladıysam malım ben. Evet tamam buraları okudular. Çok hızlı geçeyim. Edi'nin yanında duran şahısı ben daha hiç kimse tanımıyor şu an. Edin. Söyle bakalım ya arkadaşım o kim o benim ikizim Hiç benzemiyor İki benze iki mi? Oha Bayanlar önde Bayanlar izlesin bu içi şaka hep. Söz açık mı? Hı <laughs> もう。 Bu şarkı çok hızlı. Ayşe bunların bütününü söylediği için diğer videoya geçelim. Okey num geçtik. Sonunda. Gidin buradan. Nedenmiş? O zaman gitmezseniz bu Şakir misin? Bayanlar onda. Some days it's hard to see if I was a fool. şimdi konuşmuyoruz. Önce durdurun derseniz. E. konuşmayacağım çünkü konuşunca bazıları rahatsız oluyor. Ben de rahatsız olmalarını istemiyorum izlesinler. <laughs> Bu arada şarkı güzelmiş. Ama duygusal şeyleri sevmiyorum. It was Oh, my new I had chicken on the plate, but the food was cold. Then I covered up my face so that no one knows. I didn't want trouble. i the boy in the bubble. But then came trouble. When my mom walked into the living room, she said, Boy, you gotta tell me what they did to you. I said, You don't wanna know the things I had to do. She said, son you gotta tell me why you're black and blue. I said, I didn't want trouble. I'm the boy in the bubble. But then came trouble. and my heart was pumped. This was screaming mine was wrong. hiding every. to play with mm. Ee, arkadaşlar yürüdü, e, videonun sonuna gelelim. Dur ben buraya alayım. Ee, arkadaşlar e, bu video ikinci video olacak şu an. Gerçi videosu bir şu an bu. İkincisi olacak. Ee, bu seri 15'te bitecek yani. <laughs> 15 video gaç olacak artık yeter. Abi herkes gaç ha. Gaç ha life değil. Gaç life şunu artık doğru okuyun. Gaç ha life. Yok anan lafanasını satayım arkadaşlar. Şimdi özür dilerim. Ee, bu ikinci bölümde devam bitecek. Kendinize iyi bakın. Bay bay. İyi kaçalamalar. <laughs> ne alaka ya?